Haydi bakalım. Yeni bir yayınla dışarıdayız arkadaşlar bugün. Sizlerin bir kadrosuna bir bakalım. İlk defa yani daha doğrusu. Acaba mesajlar geliyor mu? Ha, şimdi gelebilir artık. Aleykümselam Mehmet Kaan. İlk Mehmet Kaan geldi. Arkadaşlar sizden efsane kadrolarına şey bakalım. Efendim hoş geldiniz. 1 vs 1'e hemen ona diyoruz. Giriyoruz. Ve sizin kadrolarına bakıyoruz. Aleykümselam, aleykümselam kardeşim benim. Hoş geldin tekrardan. Yunus mu? Evet, diğer yayında Yunus ile beraber yayın açtık onu dedim. Aleykümselam Yunus'um. Yunus o kadar yayın aç, yayın aç dedin abi. Açtık yayını. Valla biz de dışarıdayız. Aleykümselam. Tekrardan yeni gelenler. Hadi arkadaşlar gelin o zaman kadrolarınıza bir bakalım. Saat kaç şimdi? Saat 9.30'a kadar yayın yaparız. Eğer 10 kişi üstü olursa daha çok kişi gelir. 20 27 85 27 arkadaşlar. O da numarası. Aynen şu an 21.01. Aynen. Mehmet Kaan şeyde söylesene Emin abi diye. Onun haberi yok herhalde yayın açtığımda da gelsin. Tamam. İlk gelene bakıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Lokman geldi. İlk Lokman en iyi. Ha, aktif değil mi? Tamam sorun yok. Hemen şöyle Lokman 7. klasmana kadar gelmiş. Kimin kadrosu olduğunu valla ben de tam bilmiyorum. O seninki mi bu? 103 orta saha şey Cantona'yı orta sahaya koymuş. Şöyle kendimi şu tarafa alayım. Arkadaşlar bundan sonra her gün yayın yapacağız inşallah. Tamam mı? Artık kanal birazcık daha fazla şey olsun maksat. Arkadaşlar kadroya kaç puan veriyorsunuz? Lan yayın bir kişi Yunus. 50 kişi gelecek dedin ha. Getir lan 50 kişiyi. Şaka. Şaka yapayım da. Ronaldo güzel. Ama Cantona'yı abi bence orta sahaya niye koydun ki? Bakalım orta saha Maradona'ya koy bence. Ronaldo arkadaşlar forvette çok aşırı şey oynayamıyor, ben size söyleyeyim ya. Hani onun üzerinden senin bu kadro 8'e hak ediyor bana göre. Neyse sen de şey yapalım sonra bakalım eğer. Yayın çoğalırsa arkadaşlar maç da yaparız.
Yarın belki 11'e kadar da devam edebilir. 11 olur, 12 olur, 1 olur. Sen dışarıda şu. Allah Allah. Öyle mi? Valla bilmiyorum. Abi şu Rummenigge bir gelse iyi olacaktı yani. Abi niye yayına kimse gelmiyor benim yayınlara? 3 kişi var yayında sadece. Hasi ya. Orta sahada zaman iş yapıyor. Sol ayak mıydı? Sol mu sağ mı? Abi çekiliş yayını açsam var ya buraya kaç kişi gelir acaba? Tamam Burak'ım bakarım. Yayın sonu bakarım tamam. O Mehmet Kaan'ın kadrosuna bir bakalım. Hemen dostlar. Dördüncü klasmana kadar gelmiş. Gördüğünüz gibi zaten kadrosu güzel bir kadro. Şurada Neymar'ımızı da gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi dostlar bana göre gerçekten güzel bir kadro. Stoper anlamında zaten harika iki tane futbolcu koymuş. De sağ beki biraz sorunlu ya sanki. Cancelo 98 mi oluyor lan? Normal kartı. Sana çekilişte mi çıktı? Benim kanalda değildir ama bence. Abi sen ne kadar şanslısın lan. Bütün kanallarda sana çıkıyor çekilişler. Bu kadro bence birazcık daha iyi gibime geliyor ama Ribery'i severim. 10 üzerinden o Drogba da var. 10 üzerinden sana da 9 verelim bari. Mehmet'im benim. Yeni gelenler hoş geldiniz gençler. Like de gelin. Yayın biraz coşsun. Bakalım kaç çocuk. VS mi? VS değil ya. VS olduğu zaman herkes gider. Şu anlık bugünlük yere kadro inceliyoruz. Gelin gelin arkadaşlar, kim geliyorsa gelsin. Kadrolarına bakalım. Yayını açalı kaç dakika olmuş? 5 dakika. Yunus sen neredesin lan? Aleykümselam Miron, hoş geldin. Abi neredesiniz la? Siz videolara niye de gelmiyorsunuz ha bu ara? Kayıplara karıştı. Lan kodu soruyorsunuz abi, çok mu bulanık ekran? Bulanık mı? Allah Allah. 20 27 85 27. 20 27 85 27 sizler için.
Yorgunum abi ya. Aynen öyle Burak. Eyvallah YT Futbol'da geldi. Eyvallah benim. Arkadaşlar bu kadro da çok iyi. Bugün bir maç yapmışlar. İşte Yunus kardeşimiz bu arkadaşlar. Turnuva yapacağım. Bir türlü denkleştiremedik, o başka. Kadrosunu abi şu Rummenigge'yi gördüğüm zaman var ya gerçekten içim gidiyor ya. Ben Rummenigge'yi çok seviyorum ya. Niyeyse. Sarı çıyanı var ya çok seviyorum abi ya. 10 üzerinden Yunus sana 1 puan verelim bence. Sağ bek kim lan? Bu kim anasını satayım? Ben 7 senedir bu oyunu oynuyorum da ben bunu tanımadım ha. Tomori mi lan bu? Tomori sağ bekte 100 mü oluyormuş? Abi bugün şu Vieira'yı değiştir ya. Vieira mahvediyor. Top geçirmiyor anasını satayım. Valla şu Vieira'yı koymayın abi ya. Benimle maç yapacaklar şu Vieira'yı. İron'a buradan eğer İron yayındaysa o İron zaten seninle bir daha maç yaptığı zaman o şeyi koyma. Mbappe'yi koyma. Mbappe'yi koyarsa sana maç yok abi. 105 maç zaten harika. Şaka maka bir yana kadron güzel. 10 üzerinden sana 9 puan verelim Yunus'um. Şu kim lan? Ha şey. Vinicius Junior. O da iyidir be abi. Gelin arkadaşlar. Kim gelirse bakarız kadrosuna. Ronaldo'yu da sağ açığa koymuş. Güzel güzel. Kadron güzel. Bana her zaman yenildiğin için sorun yok ya Yunus'um. Arkadaşlar kod 20 27 85 27. İlk gelenin kadrosuna bakalım. Yayını biraz düşürdüm ama saat. Ama Mehmet Kaan ikinci kadrosuna geldi. Tekrar geleyim Madrid kadrosuna bakarsın olur. Bakarız. 20 27 85 27. Sesin gelmedi demiş. 20 27 85. Evet Mehmet Kaan'ın arkadaşlar bu kadroyu galiba bana vermişti. Ben çekilişte verecektim. Halen bana dönüş olmadı. Bu kadro herhalde. Bilmiyorum ama. Ama güzel bir kadrosu var ha. Fernando Torres, Raul. Raul aldı topu, Raul verdi. Messi biraz sıkıntılı ya. Abi Messi'nin bu kartını hiç sevmiyorum ha. Orta saha kim lan? Bellingham. Yanındakini tanımıyorum. Zico. Rodri. Rodriguez. Bastoni. Sağ bekimizde Kunde var bugünkü günlerde. Kalede de Donnarumma varmış. Güzel ya kadro. Buna da 10 üzerinden 7 hak ediyor bence. Güzel güzel. Yunus'um diyorum abi. Yunus var ya beni mahvediyor. Her gün 100 sefer yazıyorum.
Arkadaşlar yayın 5 dakika daha yayın yapalım. Ondan sonra kapatalım. Çünkü zaten yayında kimse yok. Hekim Lokman. Onun kadrosuna sanki bakmıştık. Nasıl aynı o diye girdi. Yine de bir de bakalım o kadro mu? Bence o değildir. Oo. Bence bugün en iyi kadrosuydu bana göre. Yunus seninkine 1000 çeker. Ama senin Vieira var abi ya. Abi göremiyorum ki kırmızı. Geliyorum. Atıldığım için gelemiyorum demiş. Tamam şey yaparız sen. Bir tane oda kurarım. Ya da sen kur odayı, ben girerim, sorun yok. Sonra. Abi bu kadro da çok güzel yani. 3098 gücünde 10 üzerinden 9'a hak ediyor bu kadroda. Arkadaşlar ben günlük yayın yapacağım da var ya yayına gelmiyorlar ki. Tam da zamanlı açtık ha yayında. Herkes evdeyken. Bilmiyorum okulda geceleyin okul var mı? Neyse arkadaşlar o zaman yayın işleri kapatalım mı ya? Ha şu Murat Han'ın Tarum'un da yine bakalım Alp kardeşimize. Tarum'u görünce Alp oluyor. Bir kadro. Evet ben spikeriniz. Çok güzel bir kadroyla karşınızdayım yine. Emek var abi, emek emek. Para değil. Emek var burada. VS mi? Valla VS de atsak herkes gidiyor ondan dolayı. VS satarım. Bir kişi var yayında abi. Bir kişi nasıl var ya? 10 kişi yorum yapıyor, bir kişi var yayında. 3079 gününde bence güzel bir kadro. Tam Burak bundan sonra sen gel. İlkay. 10 üzerinden sana 8'i verelim abi. O kadar emek çekmişsin. Şikayet eder mi lan seni? Gider ayak. Aynen sendin. Evet arkadaşlar. Kadrosunu gösterecek yoksa eğer kapatalım yayını. Abi bugün videoda 2 tane attım. Bir de yayın yaptım. 10 üzerinden 8. 8 mi demiştik aynen. Emek için. Evet Okan. Okan'ın ilk defa kadrosuna bakacağım. Okan diyor. <laughs> YT Futbol. Ne oldu? Hani lan 50 kişi gelirdi yani. Geldim abi. Abi önce kadromla ve satalım. Şey yaparız. Bak Instagram üzerinden yazın arkadaşlar. Bugün video yapmıştım ha. Evet arkadaşlar bugünkü kadrolardan çok güzel bir kadro daha var. 3087 günde. Lautaro Martinez severim. Ağzını açmış yine. Bekliyor. Neymar. Güzel ya kadro. Oo, Gilberto Silva. Güzel güzel abi. Kadrosu güzelmiş. Sana 10 üzerinden kaç verelim abi? Siz kaç veriyorsunuz abi? Siz de yorum yapın ha. Yunus aslında var ya senle ben olalım abi. Tamam mı? Ee, Karşı tarafı da ayrı yapalım. Tamam, 8,5 verdiler. 8,5 diyelim o zaman. Abi yağmur başladı arkadaşlar. Yayını kapatalım. Tamam mı? Aleykümselam Mert, hoş geldin. Abi Mert var ya, yemin ederim beni herhalde 2,5-3 senedir de takip ediyor Mert. Tamam arkadaşlar, yağmur yağıyor. Şimdilik yayını kapatalım. Sonra yine açarız bir ara. Lan yayın 5 kişi oluyor, yağmur yağıyor. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Sizleri seviyorum hadi. İyi akşamlar.